Döken Bir de bir kuşundurduk da Bana da şöyle bir soru diyorum Döken Kuşundurduk da gaza, diyorum bir nereye gelgas? Bir de kuşundurduk da Aşağı Oh my god! şeyi gaza Döken Aşağı dönünün et Şundur. Ederim tezir. Assalamu alaikum diyor. Derken evet bu şunda da Bana da şimdi bir soru soru diyor. Derken evet da bir soru nereye kalgas? Derken o Oh my god şuraya zaga. Bakın. ram zaga. Narakil gaz. Bu. Şundur. Edekin kezir. Assalamu alaikum fiyabiyar. Dekin. Evet bu şundur Bana da şimdi bir tere soğudu diyarak.

Assalamu alaikum fiyabiyar derken evet, de yeah, de de. ileri right. kuşun de. bana da bir soru soru diyor derken yeter şundur bir soru diyor derken o oh my god şey diyor o nereye Edersin kezir. Assalamu alaikum tiyabiyar. Dekem. Evet bu şunda da de. Bana da şimdi bir soru soru diyor. Dekem. Evet şunda da bir Bir Allah'ın izniyle. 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 Allah'ın Eti şındırdı aga, soğudu. Bir dakika, nereye gelgas? Bir dakika. Aşağı durun Oh my God! Şirin aga. Aşağı durun aga. Aşağı durun aga. Nereye gelgas?

Edeşin kezir. Assalamu alaikum diyor. Dekem. Evet bu da Bana da şimdi bir soru soru diyor. Dekem. Evet bu şunda bir soru diyor. Dekem nereye gelgas? Dekem.

Yaptı dışındır dağısı. Deri bir de gaz. Bir de şunun. Aşağı dönün Oh my god! Şuraya dağ. Aşağı dönün dağı. Nerekil gaz. Uyku. Et

bu tezir. E e Assalamu alaikum diyor diyor. Dekem. Evet de bu şunda da de. Bana da şöyle so bir soru soru diyor. Dekem. Evet bu şunda da so bir soru diyor. Dekem nereye gelgas? Oşadın mı şuraya zaga. Bakın. Başadaran zaga. Narakil gaz. Bu. çok Edeşim kezir. Assalamu alaikum diyor. Dekin. bu şunda da kezir Bana da şöyle bir diyorum. Eti şındırdı aga, soğudu. Bir de narikil gaz. Bir de şun. Aşağı Oh my God! Şuraya aga. Aşağı dönünce aga. Aşağı dönünce Şundur. Assalamu alaikum fiyabiyar. Dekem. Evet, kuşum de. de. Bana da şimdi bir soru soru so diyerek. Dekem. Yette şundur bir soru gaz, Nereye şey, kılgız? O şadın ne Oh my god. Şeyi zaga. De. O zaga. Nereye kılgız?

Selamun Aleyküm Fiyabiyar Dekmen bir da dek yazar Bana da bir de bir Nereye kılgız Bir dekmen O şadını Oh my god Şuraya yazar Dekmen da Nereye Edeşin tezi. Assalamu alaikum tüyabiyar. Dekin. Evet bu da kezar Bana da şimdi bir soru soru diyorum. Dekin. Evet da bir soru diyorum. Dekin nereye Dekin.

সুন্দৰ এইটো এখন খেজে